Getir koy bakayım. Koy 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 kaç? yirmi. Tamam bunlar bende. Ne oldu orası?
sekiz yüz abi.
Az kaldı. Hadi bakayım. Hadi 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 daha çabuk daha çabuk. Hummalı hummalı hadi. Hadi. Ya oğlum ne yapıyorsun? Bu kadar bantlamana gerek yok ya. Uzaya fırlatmayacağız bunları hadi ya. Allah Allah ya. Bunları da koyun.
Hadi oğlum az kaldı hadi.
on dakikaya hallediyoruz abi.
Biz ne yapıyoruz burada Bozo?
Nakliye Haydar'ım.
Ne nakliyesi?
Az sabret, görürsün.
Hoş geldin abi.
Nedir?
Silah kasalarını da alın demişsin.
Dedim.
Bir şey bırakmayacağız mı burada?
Bırakmayacağız.
Bozo. Ee, bir şey soracağım. Burada konu ne tam olarak? Yani biz kendi malımızı neden kaçırıyoruz acaba?
Yavuz yeğenim, diyelim ki bir yangın çıktı. İlk ne yaparsın?
Söndürürüm dayı.
Tamam. Diyelim ki söndüremeyeceğim bir yangın var. O zaman ne yaparsın?
Kaçarım.
Hay Allah'ım kaçarım diyor ya.
Ya tatbikat mı yapacağız? Ne yapacağız biz tam olarak? Anlamadım ben dayı.
Yavuz'um, ortalık karışacak.
Karışacaksa karışsın. Bize kim çökebilir?
Kimse bize çökemez de paşam. Bir sonraki adımı düşünmeyen adam olmak istemeyiz. Değil mi?
Abi kamyon tamam.
Kaldı mı bir şey?
Bir tur daha geleceğiz.
Çocuklar onları da toparlasın, çiftliğe gelsinler.
Tamam Bozo.
Sen anladın mı bu işten bir şeyi paşa? Abinin dediği bir sonraki adım ne?
Anlamadığımız yerde soru sormuyoruz Yavuz. Taşıyın dedi taşıyoruz. Hadi, hadi. Bitirin bir an önce.
Hadi hadi haydi. Bir şey kalmadı değil mi yukarıda? Tamam hadi.
Hadi çık.
Tamam, o torbayı da koyun, tamam bu. Yalnız bak, ağız naylonunu iyi kapatın, nem almasın.
Hadi beyler, ne durumdayız?
Hadi bakalım hadi. Hadi oğlum. Al bakalım şunu al. Al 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 al. Al. Hadi bakalım onu da al. Bunu kapat. Kapağını kapat. Gitsin bu. Hadi bakayım getirin oğlum bunu da. Koy bakayım. Haydi haydi haydi. Hadi koy onu da. Hadi. Devam etsin bu. Haydi.
Bozo. Yani bir tarafta seralar var. Bir tarafta varillerde paralar gömülüyor falan. Burası neresi tam olarak?
Haydar'ım derler ya parayı koyacak yer bulamadı diye. Gün geldi ben de parayı koyacak yer bulamadım. Burayı aldım. Gel. Üstüyle Ceylan ilgileniyor. Organik morganik bir şeyler. Benimle olan gerginliğini bitkiler üzerinden toprağa atıyor. Ben de toprağın altına paraları atıyorum. Yani yeraltı benim, yerüstü Ceylan'ın.
Peki Ceylan'ın bunlardan haberi var mı?
Yok tabii ki. Aman diyeyim, sen de görmedin duymadın ha. Tamam, böyle bir yerin varlığından haberin yok. Yarın öbür gün bir şey olur. Lafı mafı açılır, renk vereyim deme.
Hı. Abi, paralar hazır.
Gömelim paşam.
Aferin.
Bozo, hakikaten biz niye taşıdık bunları buraya ya?
Yakında kıyamet kopacak Yavuz'um.
Kıyamet derken?
Seni bir kere hedef aldılar mı çökertene kadar üzerine gelirler. O yüzden herkese, her şeye karşı tedbirini alacaksın.
Bu kadar tedbir amcaoğullarına karşı değil herhalde Bozo. Kiminle savaşacağız? Söyle de hepimiz rahat edelim.
Karanlıktayken bunu bilemeyiz. Ama er ya da geç gün aydınlanır, karşımıza çıkarlar. Efraim, üzerinizi başınızı temizleyin. Ayağınızda çamur mamur kalmasın. Buraya geldiğimizi, ne yaptığımızı kimse bilmeyecek.
Başka bir şey yoksa biz buradan ablama geçelim.
Yok yok. Ellerinden öperim anacığımın.
Yavuz, bana bak sen sakın Bozo'nun gazına gelip de ablama selam falan söyleme. Bozo ellerinden öpüyor falan deme. Düşer peşine ondan sonra nerede selam söyledi, nerede ellerimden öptü diye senin de ağzına laf durmaz konuşursun.
Dayı ayıp ama. Yani ben işkencede bile konuşmamış adamım ya.
Oğlum sen lisede iki tane salatalık yüzünden bir tokat yedin, bülbül gibi şakıdın lan.
Hüsnü komiserdi o, Hüsnü komiser. Tanıdıktı. Sordu söyledik.
Tamam uzatma hadi.
Oğlum hadi hadi siz de hadi çabuk olun biraz ya. Donduk burada ya. Doldur şurayı.
Bozo paralarını ofisinden çiftliğine taşıdı.
Ee, akıllı kaptan fırtınanın kokusunu önceden alırmış Aslı'cığım.
Haydar Ali de oradaymış bu arada. Bu işi Haydar Ali'yi şahit tutması biraz enteresan değil mi? Yani zulasını gösterecek kadar güvenmesi normal mi sence?
Değil. Bahsettiğimiz adam da normal değil zaten. Her konuda denediği gibi parayla da deneyecek Haydar Ali. E gör bak, yarın öbür gün o çiftliğe yerleştirir onu.
Haydar Ali'nin zaafının Ceylan olduğunu bilmediği için parayla deniyor tabii. Peki fırtına olarak ne bekliyor sence Bozo?
Uluslararası bir operasyon bekliyor. Ama kimden gelecek? Bence o da bilmiyor.
Çıkıyorum ben izninle.
Sen çık, ben daha buradayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.